Sizlerle birlikte benden aşırı istenen bir oyun oynayacağım. Ve bu oyunda davetsiz misafirlerimiz var. Evet ve onlara iyi şeyler yapmıyoruz. Ama esas sorun onlara iyi bir şey yapmadıktan sonra başlıyor. Evet, onları yok etmekte. Onları saklamalıyız. Oyunu oynamadım ama anladığım kadarıyla böyle bir şey. O halde gelin başlayalım. Bu arada bu videonun da bir misafiri var. Evet ve işte karşınızda Pembe Sandalye. Evet, kendisi benim ilk oyuncu koltuğum. O olmadan bir milyon abone olamazdım dostlar. Ve bu arada artık ben video çekerken kanala abone olanların ismi burada görünecek. Evet, şu anda abone olanlara teşekkür ederim bu arada. Videoya çıktınız. Ve bugün oynayacağımız oyunun adı Hide the Body. Yani bedeni sakla. Evet, şu anda oyunumuza girdik ve vay ne kadar da ne kadar da sakin bir oyuna benziyor. Önce oyunu öğrenmeliyiz bence, evet. Yani bu oyunun ne olduğunu bilmiyorum. Evet, bence oyunu bir önce öğrenelim. Aynen öyle. Let's go! Oyuna ışınlanıyoruz, hadi bakalım. Acaba oyun ne? İlk defa oynayacağım. Tavsiyeleriniz üzerine şu anda oynuyorum. Evet, ne diyor? Ee, bu bir e, oyunun mekaniklerini anlatan öğretici mod. Tamam, okey. Evet, bunları alabiliyormuşuz. Oo, oy, tamam, bir şeyleri alabiliyorum galiba. Okey. Açılabilir bazı şeyler var diyor. Tıkla diyor sadece. Ha ha. Tamam, bir şeyleri açıp kapatabiliyorum. He, acaba bunların içine ne koyacağım? He. Baktın karşına yabancı biri geldi. Ne yapacağını biliyorsun diyor galiba. Aynen. Aa, anladım. Evet. Ha. Sanırım bunu... Ha, anladım. Sonra bunu alacağım. Sonra bunu alacağım. Ama ben noob'ları seviyorum. Niye noob'ları öldürüyoruz abi? Ben seviyorum noob'ları ya. Neyse. Sonra bunu içine atacağım. Ve kapan... Lan. O kafası görünüyor ya. Ya dur. La. La oğlum. La ne kadar kilolusun sen. Girsene düzgünce içine. La. La alo. La. La kafanı çek. Alo. Aa, aa. O on üç saniye içerisinde birisi gelecekmiş. Okey. Aa, Aa, görmez görmez görmez. Görmez görmez, bir şey olmaz. He he. Şş, şş, şöyle at, ittir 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 ittir, şöyle ittir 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 ittir. Ha ha ha. Oldu oldu oldu. Arkadaş geldi. Arkadaşım hoş geldin. Ne haber lan? Kardeşim hoş geldin. Nasılsın? İyisin. Ee, canım arkadaşım benim, hoş geldin. Kesinlikle az önce hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok orada. Oraya hiç bakma. Gerçekten orada bir şey yok yani. Orada orada bir şey. Evet, arkadaşım gitti. Güzel. Ee, bu kadardı galiba. Anladım. Anladım. Tamam. Görevimiz bedenleri saklamak. Ta ki arkadaşlarımız gelene kadar. Tamam, anladım. Arkadaşlarımızın bu bedenleri bulmaması gerekiyor. Hmm, anladım. Ya bulurlarsa? Diyelim ki cesedi saklamadım. Buraya koydum. Bulurlarsa ne olur? Gelin görelim. Bu arada buradaki hala duruyor mu? <gasps> La buradaki hala duruyor. Ne kadar saklayacağım? Neyse de, hadi diyelim ki yakalandım. Ne olacak? Evet, hep birlikte görelim. Evet, on, on dört saniye içerisinde bir arkadaş gelecek.
Anne şarjı.
Hadi yakalasın bakalım ne olacak, merak ettim. Ne olur ne olmaz arkadaşlar, bize bir anda